Gönüllüler takımı yavaş yavaş geriye sarmaya başladılar. Kendi aralarında da büyük çatışmalar var.
Bazı kişiler diyor ki hepsi burada.
Kazanmanın dışında sevinçlerimize çok takıldılar. Ee, bu biraz daha şöyle oldu gibi diyelim. Ee, biraz kılıf uydurdular.
Boş işler müdürü. Boş işler müdürü. Almış yanına kankisini. E, oradan Berkan'a da birazcık böyle aldım.
Kavga edeceğim çok mevzu var. Prim kasıyormuşum. En iyi yaptığım şey. Tabii ki de en iyi yaptığım şey.
Yeni bölümde bomba olaylarla Survivor All Star devam ediyor. Bugünkü ödül oyununu uzun zaman sonra ünlüler kazandı. Furkan Kızılay geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırıldı. Sonraki bölümde ortalık fena halde karışacak. Sercan bütün arkadaşlarına resmen strateji savaşı açtı. Neler olacak neler. Sonraki fragmanda görüşürüz arkadaşlar.